Oxijen TV ekranlarından iyi akşamlar, merhabalar efendim. Saatler 19'u gösteriyor. Günün gelişmeleriyle karşınızdayız. Sevgili izleyenler, geçtiğimiz günlerde düzenlenen kabine toplantısının ardından kameraların karşısına geçerek açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şayet vaka sayıları düşmezse çok daha sert tedbirler almak zorunda kalabiliriz sözleri sonrasında gözler son vaka sayılarına çevrildi. Kontrol altına alınmayan vaka ve vefat sayılarının bu şekilde devam etmesi halinde Ramazan bayramını da kapsayacak şekilde 9 günlük bir sokağa çıkma kısıtlaması gündeme gelecek. Salı günü gerçekleştirilen kabine toplantısı sonrasında Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ramazan ayı ile birlikte 2 haftalık bir kısmi kapanma dönemine girildiğini açıklamıştı. Kısmi kapanma ile sokağa çıkma sınırlamasından şehirler arası seyahat kısıtlamasına kadar birçok noktada yeni düzenlemeye gidilmişti. Bu tedbirlerin uygulanmasıyla rekor kıran vaka ve vefat sayılarındaki gidişat takip edilecek. Ancak günlük vaka sayılarının en azından 25-30 binlere inmesi gerçekleşmezse devreye başka tedbirler girecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şayet vaka sayıları düşmezse çok daha sert tedbirler almak zorunda kalabiliriz sözleri de bunu işaret etmişti. Vaka tablosunda hedeflenen rakamlara ulaşılamazsa Ramazan bayramını da kapsayacak en az 9 günlük tam kapanma uygulaması beklenen seçenekler arasında yer alıyor. Evet, İl Sağlık Müdürü Yasin Yılmaz televizyonumuza yaptığı özel açıklamada Türkiye'de olduğu gibi ilimizde de vaka sayılarında ciddi bir artış olduğunu söyleyerek vatandaşların çok daha dikkatli olmaları ve kurallara uymalarını istiyorum dedi.
Aynı Türkiye'de olduğu gibi ilimizde de benzer bir artış oranı söz konusu. O yüzden tüm vatandaşlarımızın, tüm kamu kurum kuruluşlarının, sivil toplum kuruluşlarının hep beraber el birliğiyle sosyal mesafe, maske, hijyen kurallarına uyarak bu virüsle mücadelemize devam etmemiz gerekiyor. Mümkün olduğu kadar da kapalı alanlarda işimiz dışında bulunmayalım. Akşamları aile ziyaretlerini mümkün olduğu kadar erteleyelim. Görüntülü arama şekliyle görüşmelerimizi gerçekleştirelim. Bunları yaptığımız zaman da aşılama çalışmalarımız sona erene kadar bunları yapmamız gerekiyor. Aşılama çalışmalarına kadar bunlara uymamız gerekiyor. Bu şekilde hem kendimize hem sevdiklerimize hem de sağlık çalışanlarına yardımcı olmuş olacağız. 100 binde 358 gibi bir rakam vardı. Bu bir miktar daha arttı son birkaç gün içerisinde.
Tam rakamı net hatırlamakla birlikte ancak toplam 2500 civarında 10 günlük testi pozitif olarak takip ettiğimiz karantinada vatandaşımız var hastanelerde ve evlerinde. Bunların tabii yaklaşık 3 katı kadar da temasları var. O şekilde karantinada takip ettiğimiz vatandaşlarımız mevcut. Şu ana kadar 100 bini geçtik aşılamada. Bunların yaklaşık 35-36 bini 2 doz birden yapıldı. Geri kalan 60 bin civarında da tek doz şeklinde oluyor. Toplam 100 bin aşılama yapmış durumdayız. Yoğun bakımdaki doluluk oranlarımız %70'lerde seyrediyor. Hastane doluluk oranlarımız %47. Ama tabii bu hastane doluluk oranlarımız ve yoğun bakım doluluk oranlarımız sadece Covid için değil, diğer tüm vatandaş, tüm hastalar için geçerli olan bir oran. Hem Covid hastamız yatıyor hem de diğer tedavisi olması gereken hastalarımız yatıyor. Yoğun bakım da aynı şekilde. Serviste bu verdiğim oran bu şekilde.
Sevgili izleyenler, hafta sonu il genelinde yoğunlaştırılmış dinamik denetim modeli uygulanacak. Buna göre İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri de şehir merkezinde araçlar üzerinde sıkı bir denetim gerçekleştirecek. İçişleri Bakanlığı tarafından 81 il valiliğine gönderilen genelge kapsamında Düzce'de hafta sonu yoğunlaştırılmış dinamik denetim modeli uygulanacak. Koronavirüsle mücadele dönemi kapsamında başlatılan dinamik denetim süreci Düzce'de hafta sonu ekipler tarafından yoğun bir şekilde uygulanacak. Hafta içi olduğu gibi denetim ekipleri hafta sonu uygulanan sokağa çıkma yasağında da hizmet veren işletmeleri denetleyecek. İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri şehir merkezinde araçlar üzerinde sıkı denetim gerçekleştirecek. Sokağa çıkma yasağına uymayanlara ceza işlem uygulanacak. Ve Ovapınar köyünde tek katlı bir evde çıkan yangında can kaybı yaşanmazken ev tamamen kullanılamaz hale geldi. Alevlere teslim olan ev itfaiye ekiplerinin yoğun çabası sonucu söndürülebildi.
Tek katlı ama yani şu an kurtarılacak gibi değil. Ev çok kötü yanıyor ya.
Yangın Düzce merkeze bağlı Ovapınar köyünde tek katlı bir evde çıktı. Bir anda alevlerin evi sardığını gören vatandaşlar itfaiye ekiplerine haber verdi. Olay yerine kısa sürede gelen itfaiye ekipleri yangına müdahale ederek söndürdü ancak ev büyük hasar gördü ve kullanılamaz hale geldi.
Yangın sırasında evde kimsenin olmaması yüreklere su serperken itfaiye ekipleri uzun süre soğutma çalışması yaptı. Bugün Valilik Kavşağı'nda meydana gelen kazada ise bir otomobil motosiklete çarptı. Yaşanan kazada motosiklette bulunan bir kişi yaralandı. Camikebir Mahallesi Valilik Kavşağı'nda meydana gelen kazada bir kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre Kemal Kısakol'un kullandığı motosiklet kavşağa girdiği sırada Ömer Yücedağ idaresindeki otomobile çarptı. Çarpmanın şiddetiyle Kemal Kısakol ve motosikletin arkasında bulunan eşi Halime Kısakol yola savruldu. Kazada Halime Kısakol yaralandı. Yaralı kadın olay yerine çağrılan ambulansla Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Camikebir Mahallesi'nde otoparkta duran bir araç aniden motor kısmından alev aldı. Araçtaki yangın vatandaşların ve itfaiyenin yardımı ile diğer araçlara sıçramadan söndürüldü. Olay Camikebir Mahallesi Cevat Şahin Sokak'ta meydana geldi. Otoparkta duran Ali Süleymanoğlu'na ait 81 AS 757 plakalı araç aniden motor kısmından alev aldı. Araçtan çıkan alevleri gören çevredeki vatandaşlar hemen durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. Araçtaki yangın vatandaşlar ve itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle diğer araçlara sıçramadan söndürüldü. Araçta maddi hasar meydana geldi. 11 ayın sultanı Ramazan ayının ilk cuma namazı Covid-19'a karşı alınan önlemler çerçevesinde sosyal mesafenin korunduğu saf düzeninde maskelerle kılındı.
Murakabesini hissetmeye vesile eylesin. Mevlam cümlemizden razı olsun. Şehitlerimiz
Ramazan ayının ilk cuma namazı bugün Covid-19'a karşı alınan önlemler çerçevesinde sosyal mesafenin korunduğu saf düzeninde maskelerle kılındı.
11 ayın sultanı Ramazan ayının ilk cuma namazı halkın yoğun katılımıyla yeni tip koronavirüse karşı alınan önlemler kapsamında sosyal mesafeyle maskelerle kılındı. Cedidiye Camii'nde Ramazan ayının ilk cuma namazını kılmak için saf tutan cemaat sosyal mesafe kurallarına dikkat ederek ibadetlerini yerine getirdiler.
Oruç, Rabbimizin bize bağışladığı kutlu bir nimet ve emanettir.
Düzce'de kasaplık yapan Aydın Çarıkçı satışların Ramazan ayında önceki aylara göre yükselmediğini ve birçok kişinin kırmızı eti tercih etmediğini belirterek vatandaşların kaçak et yememesi için bildikleri ve güvendikleri kasaplardan alışveriş yapmalarını istedi.
Sağ ol kardeş.
Uzun yıllardır Düzce'de kasaplık yapan Aydın Çarıkçı et satışlarının Ramazan ayından önceki gibi olduğunu belirterek vatandaşlar bildikleri kasapları tercih etsinler dedi.
Yani vatandaş kasaplar etini aldığı zaman bir sıkıntı o zaman kasaba gidip derdini yanabilir. Ama markette şahıslar gittiği zaman ne yapabilir? Markette adam tezgahına ne koyarsa onu satıyor. Ama herkes kendi kasabını belirleyip kendi kasaba gitmesi lazım. Yani halk da ben yani tercih ettiğim kasabını tercih etsin. Hani sağdan soldan et almasınlar.
Vatandaşın et tercihlerinin de değiştiğini belirten Çarıkçı, şu anda piyasa biraz bozuk olduğundan vatandaşın ilgisi diğer Ramazanlara göre biraz daha az dedi.
Ama bütçe de biraz vatandaşlar zayıf olduğu için piyasa sıkıntılı. Az çok olsa da yine de halkımız yani eti seviyor. Şu anda işler yani orta derece gidiyor. Tabii önceki Ramazanlara bakarak biraz durgunluk var piyasada şu anda. Vatandaşlar işte bu kaçak etlerin tabii sayın başkanlarımız da önlemini alıyorlar. İl gıda olsun, belediye zabıtalarımız olsun. Tabii yerinde oturmayacaklar. Yani devam edecekler. Kaçak kesimin önümü kasaplar olsun, markette olsun denetim yapılması gerekiyor.
Çarıkçı et alan vatandaşların nelere dikkat etmesi gerektiği konusunda ise şunları söyledi.
Öncelikle tabii kaliteye dikkat etmesi gerekiyorlar. Kalite her zaman için tabii dana düve eti kaliteli olduğu için halkımız ne yapacak? Böyle kuşbaşı olsun, kıyma olsun en iyi şekilde halkımız daha iyi dikkat etmesi lazım. Hijyen temizliğe dikkat etmesi gerekiyor.
Evet, bizler bültenimizi burada noktalıyoruz ancak sizler daha fazla haber ve son dakika gelişmelerini her zaman olduğu gibi oxijen.tv ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Pazartesi akşamı saatler 19'u gösterdiğinde yeniden birlikte olmak dileğiyle mutlu hafta sonları, iyi akşamlar.